Leyla'nın Sorumluluk Köyü. Leyla sekiz yaşında pırıl pırıl gözlü bir kızdı. Okuldan eve gelir gelmez çantayı bir köşeye atar, ödev defterini görmezden gelirdi. Evde de odası hep dağınıktı, oyuncakları her yere saçılırdı. Bir gün öğretmenleri yeni bir proje ödevi verdi. Geri dönüşüm köyü. Herkes kendi parçasını yapacak, sonra birleştirip kocaman bir köy oluşturacaklardı. Leyla'nın görevi, köyün ağaçlarını ve parkını yapmaktı. Leyla eve geldi. Ağaçları ve parkı yapmak ne kadar zor olabilir ki, diye düşündü. Proje için gerekli malzemeleri toplaması gerekiyordu ama o, en sevdiği çizgi filmi izlemeyi tercih etti. Ertesi gün okulda arkadaşları Elif ve Can, kendi bölümlerini ne kadar güzel yaptıklarını anlattılar. Elif rengarenk evler yapmıştı, Can ise minik bir nehir. Leyla biraz utandı ama yine de "Benim işim kolay" diye geçiştirdi. Proje teslim günü yaklaşıyordu. Leyla hala ağaçları ve parkı yapmaya başlamamıştı. Akşam yemeğinde annesi sordu. Leyla, proje ödevin nasıl gidiyor? Leyla mırıldandı. Bitmek üzere anne. Az kaldı. Sonunda proje teslim günü geldi. Herkes kendi parçasını getirmişti. Elif'in evleri, Can'ın nehri, diğer arkadaşlarının binaları. Hepsi birleşince harika bir köy oluşmuştu. Ama köyün ağaçları ve parkı yoktu. Öğretmen, "Leyla senin bölümün nerede?" diye sordu. Leyla'nın yanakları kızardı. "Unuttum öğretmenim," diye fısıldadı. Sınıftaki herkes şaşkınlıkla ona baktı. Elif ve Can üzgündü. O gün Leyla çok üzüldü. Sadece kendi notunu değil, arkadaşlarının da projesini etkilemişti. Eve döndüğünde annesine her şeyi anlattı. Annesi onu dinledi ve şöyle dedi. Sorumluluk, yapman gerekeni zamanında ve doğru bir şekilde yapmaktır Leyla. Bazen zor gelse de sonunda herkes için daha iyi olur. Leyla o günden sonra değişmeye karar verdi. Ödevlerini hemen yapmaya başladı, odasını toplamayı alışkanlık haline getirdi. Küçük sorumlulukları bile aksatmadı. Bir sonraki projede Leyla, görevini herkesten önce bitirdi ve arkadaşlarına yardım etti. Projeleri harika oldu. Leyla, sorumluluğun sadece bir görev olmadığını, aynı zamanda bir güven ve mutluluk kaynağı olduğunu anlamıştı.
Leyla'nın Sorumluluk Köyü. Leyla sekiz yaşında pırıl pırıl gözlü bir kızdı. Okuldan eve gelir gelmez çantayı bir köşeye atar, ödev defterini görmezden gelirdi. Evde de odası hep dağınıktı, oyuncakları her yere saçılırdı. Bir gün öğretmenleri yeni bir proje ödevi verdi. Geri dönüşüm köyü. Herkes kendi parçasını yapacak, sonra birleştirip kocaman bir köy oluşturacaklardı. Leyla'nın görevi, köyün ağaçlarını ve parkını yapmaktı. Leyla eve geldi. Ağaçları ve parkı yapmak ne kadar zor olabilir ki, diye düşündü. Proje için gerekli malzemeleri toplaması gerekiyordu ama o, en sevdiği çizgi filmi izlemeyi tercih etti. Ertesi gün okulda arkadaşları Elif ve Can, kendi bölümlerini ne kadar güzel yaptıklarını anlattılar. Elif rengarenk evler yapmıştı, Can ise minik bir nehir. Leyla biraz utandı ama yine de "Benim işim kolay" diye geçiştirdi. Proje teslim günü yaklaşıyordu. Leyla hala ağaçları ve parkı yapmaya başlamamıştı. Akşam yemeğinde annesi sordu. Leyla, proje ödevin nasıl gidiyor? Leyla mırıldandı. Bitmek üzere anne. Az kaldı. Sonunda proje teslim günü geldi. Herkes kendi parçasını getirmişti. Elif'in evleri, Can'ın nehri, diğer arkadaşlarının binaları. Hepsi birleşince harika bir köy oluşmuştu. Ama köyün ağaçları ve parkı yoktu. Öğretmen, "Leyla senin bölümün nerede?" diye sordu. Leyla'nın yanakları kızardı. "Unuttum öğretmenim," diye fısıldadı. Sınıftaki herkes şaşkınlıkla ona baktı. Elif ve Can üzgündü. O gün Leyla çok üzüldü. Sadece kendi notunu değil, arkadaşlarının da projesini etkilemişti. Eve döndüğünde annesine her şeyi anlattı. Annesi onu dinledi ve şöyle dedi. Sorumluluk, yapman gerekeni zamanında ve doğru bir şekilde yapmaktır Leyla. Bazen zor gelse de sonunda herkes için daha iyi olur. Leyla o günden sonra değişmeye karar verdi. Ödevlerini hemen yapmaya başladı, odasını toplamayı alışkanlık haline getirdi. Küçük sorumlulukları bile aksatmadı. Bir sonraki projede Leyla, görevini herkesten önce bitirdi ve arkadaşlarına yardım etti. Projeleri harika oldu. Leyla, sorumluluğun sadece bir görev olmadığını, aynı zamanda bir güven ve mutluluk kaynağı olduğunu anlamıştı.